Hepinize merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar ne hilesi göstereceğim. Bugün başlıktan da anladığınız gibi nasıl 2000 lira Corridor of Hell'de 2000 lira yapılır onu göstereceğim. Bir dakika reset çekeyim. Arkadaşlar bende niye hani bu hileyi denedim. Bende niye şu an 190 lira var? Çünkü arkadaşlar hepsini bu arkamdan çıkan şeylere verdim. O yüzden malum gitti. Şimdi size bu hileyi göstermek istiyorum. Bu arada kesinlikle çalışıyor. Burada iki tane hile göstereceğim. Bir tanesi para hilesi, bir tanesi de parkur hilesi. Neyse arkadaşlar şu Twitter yeri var ya, ona tıklıyorsunuz ve buradan buraya arkadaşlar M 0 N 3 Y yazıyorsunuz. Ondan sonra Redeem'a basıyorsunuz ve 2K hemen geliyor. Yani ben denedim, oldu. Ki sizde de kesinlikle olacak. Ondan sonra ikinci parkur hilemiz. Bakın parkur hilemiz. Bir dakika hemen yapayım. Şöyle. Ben durdurayım. Heh. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın bu parkuru biliyorsunuz. Normal insanlar buradan geçiyor. Sonra buradan atlıyor ama bunlara hiç gerek yok. Böyle yapıyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Bu parkur hilesi hani çok basit de ama insanlar uğraşmak yerine böyle yapabilir. Çünkü bakın hep ölüyorlar. Yani böyle yapılabilir aslında. Bu da benim ikinci hilemdi. Bunu ek olarak getirdim. Normalde sadece para hilesine getirecektim. Anlamayanlar için bir daha gösteriyorum. Twitter işaretine basıyorsunuz. Ondan sonra buraya M 0, bakın 0 yazacaksınız. Büyük O değil. M 0 N 3 Y yazıyorsunuz. Sonra Redeem'a basıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar oluyor. Altta da zaten yazdı bu kod kullanıldı diye. Şimdilik arkadaşlar böyleydi. Daha fazla böyle hilelerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.